Herkese merhabalar. Bugün Yunus Emre ile beraberiz. Hoş geldin Yunus Emre.
Biz zaten görüşüyoruz sürekli ama şimdi herkese recovery neden yapılır, niçin yapılır, ne kadar önemli onu anlatmak için seninle birlikteyiz abi.
Evet. Aynen. Şimdi biz Recovery Corner'da Yunus Emre ile ne yaptığımızı e, anlatacağım. Aslında bu şu anda dünyada çok fazla yapılan bir şey değil. Yani bu kadar detaylı olarak recovery yapılmıyor. Bizim sistemimizin ismi e, The Recovery Coach System. Recovery Coach'ta şöyle düşünebilirsiniz. Sanki bir personal coach ya da bir life coach gibi. Recovery Coach'ta sizin toparlanmanızı, yaptığınız branşa özgü gerginlikleri, stresinizi, kortizol seviyenizi düşürmenizi, kalp atış dinlenik sayılarınızı düşürmenizi, H R V dediğimiz şeyleri, bunları düşürerek toparlanmanızı, uykunuzu, belki psikologdan yardım alıp psikolojinizi ve diyetisyenden yardım alıp beslenmenize kadar sizi etkileyecek her şeye dokunuyoruz. Şimdi burada Yunus'la beraber bir kısa bir başlangıç seansı yapmıştık. O da birkaç paylaşımda bulunmuştu. Burada yaptığımız şeylerle ilgili kısa geçişler yapacağım. Şu anda sistemi direkt olarak açmadık. Aslında Yunus Emre bizim için bir sistemi denerken bir direkt olarak bir denek oldu diyelim. Ama zaten yapılan şeyler denenmiş ve bilimsel olarak kanıtlandığı için biz bunları tek çatı altında toplayan e, özel bir firma olarak ilerliyoruz. Şimdi biz burada e, burada gördüğümüz bu kinezyo bant dediğimiz e, içerisinde tamamen çam balı olan ya da işte özel cilde zarar vermeyen yapışkanlarla bir kinezyo tape var. Bu tape genel olarak kaslara yapıştırılarak biliniyor ama biz burada özel olarak kişinin ağzını bantlayıp direkt olarak nefesini burnuna yönlendirip e, seans sırasında oksijen alımının verimini arttırarak kişinin hem dinlenik nabzını düşürüp o arada uyku moduna geçmesini, dinlenmesini sağlıyoruz. Daha sonra burada gördüğümüz işte perküsif cihazlar var. Bunlar vurmalı, titreşimli, kan dolaşımını arttıran, kasları gevşeten ekipmanlar. Bizi seansa, fasyayı gevşetmeye ya da masaja ayarlayabiliyor. Daha sonra burada ekstra olarak ısıtıcı ya da e, o bölgede bir inflamasyon varsa soğutarak o bölgenin e, damarlarını büzüştürüp oraya oksijen e, gelişini arttırmak ya da inflamasyonu azaltmak için kullanıyoruz. Ekstra olarak burada yine kullandığımız mobility stick var. Burada e, elle ya da direkt olarak e, kaslarına kişinin uyguladığımız işte baskıları, fasyal gevşemeyi uyguladığımız şeyler var. Ekstra olarak yine burada kişinin kaslarına elektrik stimülasyonu vererek e, T E N S cihazıyla direkt olarak kaslarını dışarıdan bir elektrik sinyaliyle gevşetme. Örneğin biz sırt odaklı gidiyorsak bu sırada onu bacaklarına ya da daha yorgun bölgesine bir elektrik stimülasyonu uygulayıp orayı gevşetiyoruz. Harici ekstra olarak burada e, kupalarımız var. Bunlar işte elektronik kupa ya da ekstra olarak silikon kupa olmak şeklinde gergin bölgeleri gevşetip ya da uyarmak istediğimiz bölgeleri uyarıp fasyayı gevşetmekle ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Yani burada yaptığımız manuel uygulamalar genellikle kişinin direkt olarak yorgun olan bölgeleri, çok çalıştırdığı, çok kullandığı, overuse ettiği bölgelerini gevşetip kanlandırmak ve iyileştirmekle ilgili. Ama bu sırada bunları yaparken işte ağzını bantlayıp, oksijen alımını arttırıp dokuları besliyoruz. Harici olarak birazdan uygulamada da göreceğiz. Belli bası bölgeleriyle parasempatik sinir sistemini aktive eden vagus sinirini uyarıp direkt olarak kişinin dinlenme moduna, e, sindirmeyi bırak, dinlenmeye geç, göz bebekleri küçülsün, uykuya geç modunu veren o vagus sinirini uyarıp diyaframını kullandırıp kişiyi direkt e, tekrar aslında şarj ediyor gibi düşünün. Burada tabii karıştığımız süreç sadece buradan ibaret değil. Yunus'la ilk başta görüştüğümüzde ona şu soruları yönelttik. İşte uykun ne kadar kaliteli? Geçtiğimiz bir haftada ne kadar kaliteli uyudun? Sabah kalktığında nasıl iyi hissediyor muydun? E, uyku senin için ne kadar e, iyileştirici oluyor? E, öğlen uykuları yapabiliyor musun? Antrenmandan çıktığında çok mu yorgun oluyorsun? Gün içinde çok mu yorgun oluyorsun? Ki zaten Yunus Emre'de beraber çalıştığımız için takip ediyorum. E, genel olarak üzerinde bir yorgunluk var e, ve vardı. Biz ona ilk uygulama yaptığımızda zaten ertesi gün çok iyi uyudum demişti ki e, ona uygulama yaptığımız gecede ben uyuyamadım. Adamın bütün enerjisini almışım. E, ben e, uyuyamamışım, o adam uyumuş. Güzel. Biz burada dediğimiz gibi bütün enerjimizi buradaki uygulamayı yaptığımız kişiye veriyoruz. Yani şimdi Yunus Emre ile bir Recovery Coach e, sistem seansı uygulayacağız ve direkt olarak onun tekrar şarj olmasını sağlayacağız. Şimdi o zaman seansa geçelim. Şimdi baba senin ağzını bantlıyoruz seansta konuşma diye. Burada yaptığımız sistemde tabii şimdi ekstra olarak sen de şöyle bir elinle sıvazla. Burada bunu yapmamızın sebebi şu. Ağız yemek yemek için var. Şimdi ağızdan nefes alıyorsanız sorduğumuz sorularla alakalı sabah kalktığında ağız kurulu oluyorsa, ağzından salya akıyor vesaire. Bunlar bizim için aslında kişinin gece uyurken ağzını açtığı demek oluyor. Bu da uyku kalitesini düşüren bir şey. Boğaz kuruyor, uyanabiliyor. Burada burundan nefes aldığımızda içeriye giren oksijen miktarı azalıyor. Karbondioksit uyarılıyor ve adam mevcuttaki oksijeni daha iyi faydalanıyor. Tabii şimdi bazı önerilerimiz olacak. Gece yatarken işte ufak bir e, camı da açalım, içeri oksijen girsin gibi. En azından oradaki oksijen kalitesini, kullanımını arttırıp kişinin uyku kalitesini derinleştiriyoruz. Çünkü en büyük problem sabah kalktığınızda eğer uykuyu iyi uyuyamıyorsanız problem şu oluyor. Derin uykuya geçemiyorsun oluyor. Tabii şu anda bunları saatlerden takip ediyoruz. Yunus Emre'nin saatine baktık. Ve diğer en önemli şeylerden birisi de H R V dediğimiz şey. H R V sizin kalbinizin atıp sonra durup diğer atmadaki arasındaki o sürenin değişkenliğinin standart sapmasını bulan bir süreç.
Bu standart sapma, o süre, kalplerinizin, kalbinizin atışları arasındaki süre düşükse bu demek oluyor ki kalbiniz hızlı atıyor, arada çok kısa süre var, hızlı hızlı atıyor ve siz aslında her şeye adapte olamıyorsunuz. Yani sempatik sinir sistemi aktif. Biz parasempatiyi aktif etmek için nefesi, işte buradan bazı baskı yöntemleriyle vagus sinirini uyarıp parasempatik sinir sistemini aktive edip kişiyi otomatikmen sinir sisteminden derinden etkileyip onu gevşetmeye çalışıyoruz. Şimdi yüzüstü yatacağız. Şimdi bu yaptığımız perküsif cihazlar aslında yaklaşık beş altı yıl önce çok yoktu. Böyle çok eski bilirsiniz, böyle yunus balığına benzeyen küçük e, değişik vuran e, masaj cihazları vardı. Bunlar onların çok daha gelişmiş. Ses çıkartmayanı çok artık e, sistem değişti. Bunlar aslında bir nevi siz koşu yaptınız vesaire bir şey yaptınız. Onlardan sonra kısa bir kan dolaşımı, kasları biraz gevşetmek için ama direkt olarak kasları tamamen gevşetmez. Birazcık zihinsel olarak seni rahatlatır. E, ve ekstra olarak kan dolaşımını hızlandırıp e, bizi masaja hazırlıyor. Biz buradaki yaptığımız o masaj dediğimiz manuel uygulamalarda kişinin e, çok kullandığı bölgelerde derin dokuya giderek oradaki tetik noktaları açıp ya da e, ona yorgunluk veren noktaları gevşetmeyle ilgili çalışıyoruz. Ama bu dediğimiz gibi bizim kasın başlangıcında normal masajda olan o friksiyon dediğimiz çok basit ısıtma yöntemlerini hızlı es geçmek için güzel bir araç. Bunlarda bazı zamanlarda şu şekilde red light terapi dediğimiz sistemi de kullanıyoruz. Bu red light aslında bizim normal bildiğimiz kızılötesi ışın. Bu kızılötesi ışında red light çok daha infraruj dediğimiz fizyoterapide kullanan yöntemin biraz daha basic'i. Bu çok daha infraruj gibi derine gitmiyor. Biraz daha yüzeydeki kasları, fasyayı uyararak kolajen üretimi vesaire, ciltin iyileşmesi, yine bizim için kan dolaşımının artması vesaire gibi durumları rahatlatıyor. Bu uçlarında ısıtıcılar da var. Hem red light da birazcık minimalde olsa ısıtıyor. Bizim için tabii ısı önemli olduğu için bu sistemde direkt olarak sıcaklık, kan akışı ve biraz bir nebze de olsa kaslardaki genleşme ile ilgili bizi masaja hazırlıyor. Şimdi bu da bizi aslında sıcak su ve soğuk su torbasından kurtaran şey. Bunun direkt olarak e, modu var. Isıtıyor. Biz yine masajda e, sıcaklık hissetti, istediğimiz için burayı çok basic tabirle ütülüyoruz birazcık. Vücudu yakmayacak ya da vücudun derisini soğuktan yakmayacak şekilde ısınma ve soğuma yapıyor bize. Şu anda biz tabii burada ekstra olarak bir inflamasyon olmadığı için derin dokuya gireceğimiz için kasları gevşetiyoruz. Şimdi Yunus Emre bir bodybuilder, yani vücut geliştirme sporcusu. Burada o bütün kaslarını sergilemek zorunda. Dolayısıyla tüm detayları kullanıyor.
Ve kullandığı her detaya çok yükleniyor. Maksimal yüklerle bazen, bazen dayanıklılık yapıyor. Ama çok tekrarlar, hep yüklenme. Normal bir insanın vücuduna göre çok daha fazla yükleniyor. O yüzden tetik nokta, kas spazmları, e, yüzeysel kaslarda hipertrofiyle beraber gerginlik, fasya gerginliği çok oluşuyor. Dolayısıyla biz buradaki o fasyanın kayganlığını, e, derin dokudaki kasların gevşemesini sağlayıp onun daha iyi poz verebilmesini, kaslarda daha iyi kasılıp gevşeme mekanizmasını ve e, ekstra olarak range of motion'ını arttırmak için e, birçok uygulama yapıyoruz. Aslında bu kısım tam nabza göre şerbet oluyor. Yani onun ihtiyacını ben dokunduğumda şu an erector spine'in gergin olduğunu ya da trapezlerin gergin olduğunu öğrenip ya da ondan dinleyip abi şuram şöyle buram böyle gergin diye dinleyip ona direkt olarak bu sistemi uyguluyorum ihtiyacına göre. Şimdi önce bir yağı aldıktan sonra tabii direkt ısıtıp ona göre uygulama yapıyoruz. Şimdi genelde üst vücut daha çok çalışıyor normal şartlarda insanlar ama şimdi Emre e, direkt olarak bir bodybuilder olduğu için o yarışmada bütün her şeyi gösterecek. O yüzden tüm vücudu olabildiğince hipertrofi ve sona doğru da parçalı hale getirmesi lazım. Yani definasyon döneminde. E, dolayısıyla aslında bir koşucu geldiğinde ben daha çok bacağa odaklanarak ya da bazı o söylediğim sinir sistemini regüle etmek için, rahatlatmak için belli başlı noktalara dokunup kişinin uygulama alanına göre çalışıyorum. Ama Yunus Emre'de dediğim gibi bütün vücut bölgelerine çalışmak gerekiyor. Ama şu an örneğin ona başlangıçta biraz sırt ve üst vücut yapacağız. Ee, kollar vesaire. Şimdi genel olarak ağırlıkları kaldırırken hep kollarla ve elle tutarak kaldırdığımız için o bölge çok yoruluyor. Ve o yüzden kollara giden bu kürek kemikleri ve sırt kısmında ekstra olarak daha fazla duracağım. Ve önemli olarak da tetik nokta dediğimiz trigger point, yani örneğin şu an burada yakaladığım elimin altına gelen bu ekstra tıkır tıkır atan normal insanların kulunç diye tabir ettiği kısımları yakaladığımda daha detaylı derine iniyorum. Çünkü deep tissue dediğimiz derin doku masajında normal masajdan farkı bizim o bölgeyi yakalayıp gerekirse oraya fasyal olarak, derin doku olarak kupayla, Graston'la e, özel çalışmalar yapıp orayı tamamen açmaya yönelik çalışıyoruz. Bizim şu an en önemli odak noktalarımızdan birisi e, onu dinlendirmek. Gerek uykularına, gerek kas gerginliklerine, gerek sinir sistemine, e, beslenmesine ya da psikolojisine yardımcı olmak amaçlı çalışmalar yapacağız. E, Yunus Emre'nin kaslarda normale göre daha hipertrofi büyük olduğu için ekstra baskı gerekiyor. Bu da e, seans bittikten sonra benim bir <laughs> birim antrenman yapmam gibi bir şey oluyor, öyle düşünün. Ön kol ve sırt, omuz çalışmış gibi oluyorum. Özellikle <laughs> hipertrofi antrenmanı yapan kişilerle çalıştıktan sonra.
Okey, sen şimdi bu kısımda olabildiğince gevşemeye çalış. Burnundan yavaş yavaş nefes al ver. Benim bastırdığım noktaya doğru nefes al, gevşe. Nefesini verirken sanki iyice kaslarını gevşetiyor gibi düşün. Burada karşımızdaki kişiye gevşeme direktifini vermek de çok önemli. Çünkü herkes her zaman gevşeyemiyor. Ben bastırdığım zaman ya çok gıdıklanma olabiliyor ya da o kası orayı, ağrıyı doğru düzgün bir anda bastırınca yakalayamadığımızda orayı kasabiliyor. O yüzden e, ısınma bittikten sonra kibar bir şekilde yaklaşıp nefesle o kişinin zihninde orayı rahatlatması gerektiğini söylüyoruz. Bu arkadaş da e, son beş altı yılda çok moda oldu diyelim. Burada e, diğer kısımları da var. Burası bizim işkence gibi, duvarı gibi duruyor. Bu bıçakları genelde görenler korkuyor. Şimdi buradaki olay şu. Bunların uçlarında titanyum çelik alaşımlı özel açılar var. Biz bu özel açılarla deriye direkt olarak yüzeysel ya da derine girerek bir e, gevşeme sağlıyoruz. Bu fasyanın kasların içinde bütün organları, her yeri, bütün vücudu saran bir zar var, bağ doku. O fasyayı gevşetmek için kullanılan bir yöntem. Bu dikey tuttuğumda çok derine, yatay tuttuğumda daha yüzeyde kalıyor. Tabii ki şu an yüzeysel kaslarda çalıştığımız için direkt olarak e, yüzeysel gidiyorum. Açıyı küçültüp ekstra olarak burada başlangıçta bir fırçalama yöntemiyle o bölgeyi iyice gevşetiyorum. Fasyanın tabii ki bir yönü yok. Fasyanın bir yönü olmadığı için kastan, kasın boyuna yukarıdan aşağı gibi yapayım değil. Bütün her yöne doğru yapılması gerekiyor. Birçok yöntemi var. İşte fırçalama, fan tekniği, brush, T-brush gibi. Tüm kısımlarda onun gevşemesini sağlamak için bütün fasyaya uygulama yapıyoruz. Özellikle bu uygulamalar mesela yarışmacılara direkt podyum arkasında da yapılıyor. Çünkü bu yüzeye gittiği için oradaki kan dolaşımını hızlandırıyor ve o bölgeye bir dolgunluk sağlıyor. Hipertrofi orada kısa bir pump yaptıktan sonra podyuma çıkmadan önce bunu uyguladığınızda birazcık daha kaslar görünür olabiliyor. Ekstra olarak tabii bunu sürekli bütün kaslara uygulamıyoruz. Çünkü bu gevşetme mekanizması kasların tendonlarına doğru uyguladığımız zaman kasların tendon kısımlarını gevşetip kasların o dolgun olma kısımlarına, peak yaptığı kısımlarına çok dokunmadan uyguluyoruz. Onun tabii gevşetmeden daha harici bir yöntemi var. Bu kısımda da suboksipital dediğimiz genelde masa başı çalışanlarda ya da ağırlık çalışanlarda çok gerilir. Burada kafanızı hareket ettiren çok minik kaslar var. Dediğim gibi bu diyaframın çıkış noktasına ve ekstra olarak buradaki diyaframın çıkış noktasıyla gergin olan kısımları iyice açmaya yönelik bir çalışma yapıyoruz ki kişi nefes alırken daha iyi hareket etsin. Şu an zaten Yunus Emre horluyor galiba. Uyuyakalmış olabilir.
Yunus, burada mısın? Hı hı. Evet. Genelde arada kontrol ederim. Kişiyle konuştuğumda kişinin ses tonu böyle biraz daha hı hı, evet buradayım, daha böyle e, uyku moduna geçmişse diyorum ki evet doğru yoldayız, doğru gidiyoruz. Çünkü recovery yeni bir tabir ama gerçekten toparlanma çok önemli. Performansınızı arttırmak için doğru toparlanmayı kullanmazsanız bir sonraki antrenmanda biriken bir yorgunluğunuz olacak. Gerek uyku, gerek antrenman, gerek ağırlık kaldırma, gerek kastaki yorgunluklar, gerek sinir sisteminin regülasyonu, bunların hepsi bunun içine katılabilir. Gerek beslenmeniz, gerek psikolojik durumunuz. O yüzden bunların hepsine dokunmaya çalışıyoruz. Yani sizin dinlenme, toparlanma sürecinizi yöneten bir koç şeklinde çalışıyor bu sistem. Burada günlük, haftalık ve aylık topladığımız formlar var. O günkü uykun nasıldı? E, saatinden aldığımız veriler var. Saat kullandığı için akıllı saatlerinden çalışmaları yapıyoruz. Şimdi kupa, bunlar tabii elektronik kupa. Bu elektronik kupalarla biz fasyal masaj, fasyal kaydırma yapıyoruz direkt olarak. E, sabit bekleme gibi değil. Genelde bunu hacamat olarak bilirler. Hacamat belli bir neşter yardımıyla direkt olarak kişinin vücudunda belli noktalarda küçük delikler açıp o deliklerden kan yoluyla bir sızdırma yapıyorlar. Kupayla o kanı çekiyorlar. Tabii ki onun yöntemleri farklı bir şey. Biz onları yapmıyoruz. Biz burada direkt olarak kupayı kullanıp fasyayı dekomprese, içine doğru çekerek fasyayı gevşetiyoruz. Çünkü fasya ne kadar gerginse o fasyanın içinde bulunan kas fasikülleri, kas demetleri o kadar gergin oluyor. Fasyayı gevşetiyoruz ki kişi direkt olarak kaslarını daha iyi kullanabilsin, gergin kasları rahatlayabilsin gibi. Ekstra olarak bazı bölgelerde durarak fasyayı hareket ettiriyoruz. Bakın yüzeysel fasyayı. Örneğin ben şu an bakıyorum, kas aşağı doğru, yukarı doğru geliyor ama aşağı doğru bir direnç var. Sağa sola, sağa gidiyor ama sola doğru bir direnç var. Bu bölgelerde onu gevşetmeye çalışıyorum fasyayı hareket ettirmek için. Evet, şimdi burada yine az önce söylediğimiz gibi boynun sinir çıkışlarını ve boyundaki o yorgun kısımları iyice gevşetiyoruz. Biliyorsunuz zaten kafada çok fazla e, yüzde, elde ve ayakta çok fazla sinir uçları olduğu için, çünkü çok küçük motorik hareketler çok fazla hareket yapabiliyor. O yüzden ince motor hareketi yapan her yerde genelde çok fazla sinir olur. O yüzden çok kas olur. Çok gergin olur. Oraları gevşetmek, rahatlatmak her zaman dokunmak bile rahatlık hissi verir. O yüzden bu bölgeleri kişileri uyutma işleminde birazcık rahatlaması, gevşemesi için boyunda, kafada, elde ve ayakta o kısımlarda kullanabiliyoruz. Ama burada ekstra olarak boyundan çıkan sinirler ve e, kafanın arkasında bulunan küçük bir bölgede vagus siniri dediğimiz kısmı gevşetiyoruz. Biz burada direkt olarak vagus sinirinin geçtiği kafatasının, kraniyumun belli bölgelerini gevşeterek direkt olarak kişinin Bütün vücudundaki o sistemi rahatlatacak, gevşetecek, onu uyku moduna sokacak parasempatik sinir sistemini aktive ediyoruz. Bu süreler tabii ki ekstra olarak kişiden kişiye göre değişiyor. Bunları hep takip ediyoruz. Nasıl uyudun, ne yaptın, ne ettin gibi. Şimdi burada diğer bir vagus sinirini uyarma noktası var. Yine burada ekstra olarak e, vagus sinirinin geçtiği, yüzeyel geçtiği bölgelerle temas ettiği kaslarla vesaire geçtiği fasyalarla ilgili gevşemelerini yapıyoruz. Bu arada tabii Yunus'la konuşuyorum. Sen sesini, nefesini olabildiğince yavaşlat ve nefesini karnından almaya çalış. Her nefes verdiğinde sanki böyle daha çok gevşiyor gibi, daha fazla kaslarının rahatladığını hissetmeye çalış. Nefesini kısa al ama verirken uzun ver. Rahatla, nabzını düşürüyormuş, düşürmeyi hissediyormuş gibi bir nefes ver. Yani bu uygulamalar sadece bir bodybuilder için değil, çok fazla spor yapan kişi için de ya da çok fazla masa başında çalışan kişi için de geçerli oluyor. Çünkü Recovery Coach sistemin masa başı için for business, sporcular için for elite ve ekstra olarak herkese uygulanabilecek for everyone diye kısımlarımız var tabii ki. Ama şu an başlangıcımızı sporcular üzerinden devam ettiriyoruz. Şimdi tabii kolları da görüyorsunuz. Ee, dediğim gibi bacak da dahil bütün çalışmalarda genel olarak kolları kullanıyoruz. Dolayısıyla bu tutma işleminden dolayı bu koldaki ekstansör, fleksörler, bu küçük kaslar çok fazla yüke maruz kalıyor. Dolayısıyla bu kısımları gevşetmek ya da yine dediğim gibi avuç içine ekstra olarak dokunmak ve kişinin o çok fazla sinir ucu olan kısımlarını ekstra olarak çalıştırıyor ve gevşetiyor olmak kişiyi çok daha rahatlatıyor. Yani bu seansın sonuna doğru onun daha böyle uykusunu getirecek, daha dinlenmiş hissettirecek kısımları bu sona doğru bırakıyoruz ki ekstra olarak kişi birazcık daha daha dinlenmiş hissetsin. Dolayısıyla burada yaptığımız işlemlerden sonra zaten birkaç gün bunun efektini yaşayıp çok daha rahat uyuyor. Dolayısıyla bu sirkülasyonu devam ettirip onu bilinçlendirip bu dinlenme sürecini sürekli hale getiriyoruz. Yine kollarda dediğimiz gibi bu fasya kaslar zaten buradakilerin çoğu yüzeysel kas. Bunları iyice gevşetebilmek için bu brush tekniğini, Graston terapiyi kullanıyoruz. Şimdi botlar ekstra olarak bacaklarda biliyoruz ki bir lenf bezi var. Lenf bezleri direkt olarak vücudun kanalizasyon borusu gibi düşünebilirsiniz. Metabolik artıkları taşıyor, vücudun savunma sistemi vesaire. Buradaki dolaşımın bir pompası yok. İşte adımınızı atıyorsunuz, kas kasılıyor, o sıvıyı yukarı pompalıyor.
E, dolayısıyla buradaki şeylerin bacağı kaldır. Buradaki bu lenf bezlerinin bir şeyi yok. Pompası yok. O yüzden bu dolaşımı hızlandırmak için, lenf bezlerindeki dolaşımı hızlandırmak için biz burada bu botları kullanıyoruz. Bu botlar kademeli olarak aşağıdan bileğe, dize ve bacağın üst kısmına kadar sırasıyla şişerek burada sanki yüzeydeki o lenf bezlerini yukarı sıka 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 getirip bu kasık bölgesinde bulunan lenf düğümleri var. Oralara o sıvıyı bırakıyor. Dolayısıyla sizin kan dolaşımının haricinde olan bu dolaşımınızı bu botlar şişerek sağlıyor ve aslında yorgunluğu azaltan, oradaki dolaşımı azaltan, arttıran bir uygulama haline geliyor ve hissiyat olarak da güzel, masaj gibi ve rahatlamayı hissettiriyor. Burada da bir gözlüğümüz var. Bu gözlük de birazcık hem alnımızdan bir titreşim vererek hem de ekstra olarak onun uykusunu derinleştirmek için birazcık daha ışığı kesmek adına bir çalışma oluyor. Kaldır başını Yunus. Şimdi bu hem onun burada masaj sonunda, recovery sonunda gevşemesini hem de ekstra olarak botlar takılırken uyumasını sağlayacak olabildiğince. Ee, burada kulak tıpacı ya da müzik de verebiliyoruz. Ee, hem ortamdan uzaklaşıyor hem dinlendiği, tam gevşediği için çalışmada ekstra olarak sonunda bir uyku da ekleniyor. Bittiğinde amacımız onun şarjını tekrar yükseltmek, fulllemek. Evet, Yunus Hoca recovery'den çıktı. Şimdi onu buz gibi fırına sokacağız.
Bebek gibi bakıyorsun abi bana.
Aynen. Az önce uyudu, çok söylemiyor ama uyudun değil mi? Bayıldın. Gün içinde, gün öğleden sonra bu kısacık bir uyku bile müthiş geliyor. Şimdi o orada uyudu biraz. Burada soğuk odada hazırlanıyor. Soğuk odadaki süreçlerimiz şunlar olacak. E, önce eksi otuz üçte e, birazcık toparlayacak ısıyı. Sonra eksi seksen beşe girecek. Doğru değil mi? Eksi otuz üç bir dakika.
Doğru. Bakacağız hatta derecesine bakalım şimdi.
Okey. Derecesine bakacağız. Şu an oda kaç derecede? Bu odanın içinde nem yok, rüzgar yok. Yani dışarıdaki bir şey gibi değil. Kuru bir soğuk var. O yüzden dışarıdaki eksi seksen beş dereceyi düşünmeyin. Şimdi bakalım.
Eksi kırk yedi, burası da eksi seksen dört. Biz gelene kadar eksi seksen beş olacak.
Eksi kırk yedi, seksen dört. Yani burada bir adapte oluyor.
Evet, burada birazcık adapte oluyor.
Kısa.
Bir dakika duruyor. Sonra içeride kapı var. Kapıyı kendimize çekip bu tarafa geçiyoruz. Sonra seansımızda üç dakika orada duruyor.
Okey. Evet hocam. Hadi bakalım. Gazan mübarek olsun. Biz bu arada faydalarını anlatacağız. Adam giriyor.
Açıyorum kapıyı da.
Hadi bakalım. Sakin ol. Bir şey söyleyeyim mi? İçeriden biraz dışarıya soğuk geldi. Çok fena. Evet. Şimdi burada tabii odaklanması lazım. Ee, bu Soğuk odanın faydaları şunlar. Vazokonstriksiyon, yani e, tam onu söyleyemiyorum, zor bir terim. Damarların daralması ve genişlemesi döngüsünü uyarıp e, inflamasyonu baskılıyor. H R V dediğimiz Heart Rate Variability, yani e, bu kalbin atışları arasındaki o süreyi e, azaltan Heart Rate Variability'nin süresini yükseltiyor. Yani daha dinlenik, daha recovery olmasını sağlıyor. E, ekstra olarak e, psikolojik bir toparlanma sağlıyor. Çünkü burada durmak için ciddi o şeyle savaşmanız lazım. E, ben ilk odaya girdiğimde, en soğuk yere girdiğimde kapı çok sertti ve kapıyı bir de açamayacak mıyım diye düşündüm. Gerçekten e, soğuktu ve dışarı çıkamama hissi var. Ekstra olarak e, zorlayıcı bir kısım. Evet, eksi seksen beşe geçiyor hocamız. Evet, içeride kar yağıyor şu anda. Harika hareket. Evet, Yunus Hoca burada kesinlikle hareketsiz durmak çok zor. Ee, burada mecbur hareket etmesi lazım. Gerçekten vücut çok ciddi bir reaksiyona giriyor. Hem burada psikolojikmen savaşıyor, hem vücudundaki damarların daralması, e, rejenerasyonun yenilenmesi, cildin yenilenmesi vesaire, e, inflamasyon sürecinin baskılanması, bütün her şeyi yapıyor. Recovery'sini, yenilenmesini, inflamasyon sürecini azaltıp yenilenme hızını arttırmak e, için ve ekstra olarak da H R V'sini unutmayın. H R V sizin sinir sisteminizi baskılayıp e, yorgun ya da iyi hissetmenizi sağlayan bir sistem. O yüzden onu baskılayıp çok ciddi dengeye sokuyor.
Bir, ittik.
Evet, bravo. Evet. Nasıl hissediyorsun abi?
Çok iyiydi.
Şu anda tüyler diken diken. Harika. Rejenerasyonun doruklarında şu anda. Hem yenilenme hızı hem damarların daralması vesaire. Peki soğukluk nasıl içeride ekstra?
Ciddi soğuk abi.
Peki şeyden sonra nasıl oldu? Çok orada sen ısınmıştın vesaire.
Isındım ama yine de burası çok etkiliyor ya.
İlk girişine göre fark var mıydı recovery'den sonraki şey?
Vardı.
Daha biraz zorlayıcı mıydı?
Bu, hayır, bu recovery'den sonra daha kolay geçti benim için.
Güzel, çok iyi. Tebrik ediyorum. Bu sistemin devamını getireceğiz. Şimdi abi önce ben şeyi istiyorum. Sen bu bütün olayın içinde nasıl hissettin?
Ben ve abi bir ben sporcuyum tabii de ama bir yarış periyodu olarak konuşursak beni iki yerden inanılmaz derece psikolojik olarak yakaladın. Bu benim böyle şu an kendi koçum bile yakalamamıştı yani.
Evet.
Mesela ben şey yaptığımda sen oradan yakaladığında dedim ki ya siktir ya falan. Hani o kadar o, o anın içindeydim ki ben hani orayı bilmen neredeyse benim için imkansız. Yani bir ben bilirim diyordum orayı, ben anlarım ama oradan yakalayıp beni alman ve buraya getirmen, uyku kalitemi arttırman ve tüm senin recovery coach sistemi kombinasyonuyla birlikte beni böyle üç level yukarı attım.
Evet.
Yani bu sürecin sonunda da e, fiziksel olarak formuma da yansıyacak olduğunu düşünüyorum. Kısa sürede de olsa ben bunun handikapını alıyorum yani şu an.
Tabii. Kesinlikle. Zaten bizim yapacağımız olay şu an onun hali hazırda bu çalıştığı sisteme fayda sağlayıp yenilenme hızını arttıralım ki o bir antrenmanı sonraki antrenmanı girdiğinde daha yüksek girsin. Hem e, psikolojik olarak, çünkü biz bir psikolog gibi değil ama bir yanında olmak ve onu anlayan birisi olarak e, onun dertlerini dinleyip ekstra olarak hani bak bu bu var, uyuyamıyorsun, dinlenemiyorsun, şudur budurla onu destekliyoruz. Tabii ki tüm fiziksel süreçlerine de yardımcı oluruz. Şimdi Recovery Coach sistemi dünyada e, yok. E, bu özellikle Türkiye'de biz bunun öncüsüyüz. Bunu da ilk deneyimleyen Yunus Emre Hoca oldu.
Benim abi.
Aynen. E, yani buradaki amacımız onun bataryasını her gün fullemek, onu bir Recovery Coach gibi toparlanmasını arttırmak ve bunun için de hep bilimsel, e, bilimsele dayalı şeylerle çalışıyoruz ve deneyimlerimizle. Ee, inşallah e, bu bir, bir buçuk ayın sonunda tüm deneyimlerimizi, nereden nereye geldiğimizi verilerle göstereceğiz. Dinlenik nabızlarınızı, H R V'sini vesaire her şeyini zaten not almıştık. Yeni bir testte uyku kalitelerini hepsini göreceğiz ki şu anda da zaten görüyoruz.
Görüyoruz abi. Teşekkür ederim abi.
Abi harikaydı.
Öpüyorum abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.